Zombie Apocalypse.
Evet, merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte C S G O Yoldaş'ın yeni bölümünde daha karşınızdayım.
Сделали, сука, в отеле.
Adam muhtemelen bizi istiyor.
Тесла.
Train map'i geldi bu sefer.
У.
Uzun süredir gelmedi.
Я думаю, сзади все.
Ben şunu muteleyim. Karşısı Pre gelmiş. Daniel bir Daniel. Aynı isimler. Ne gerçi. Birinin beş, birinin on iki ping varmış. Ona bakarken adam geçmiş. Güzel oynuyorlar. Bir City'yiz. Güzel. Train'de City başlamak güzel. City'de alabildiğimiz kadar almamız lazım. Bakalım Türk var mı? Türk yoktu zaten. Adamlar beş ping'de oynuyor. Bakın. Şimdi mutesini açalım.
Do you speak English?
Yes.
Okay, bro. I go. Okay. I go. Uh, uh, зелень, зелень.
Nerede yaşıyorlarsa artık.
Зелень.
Bunun sesini kısayım mı yapalım? Infolaşırız. Evet, ikisini de aldık.
Oh. You simple? You're simple? Bro.
Yes, yes, I am simple.
Александр Костылев? Yeah?
Güzel aldık orada ikisini de.
What is your rank? What is your rank?
Adam çok toksik ya. Bu decoy değil, kendileri sıkıyor. Bir tane daha var. Bu değil sanırım o sıkan. Maybe long.
Check.
Merdiven gelmez umarım.
Long clear. Check shot.
Aynen, dediğim gibi birbirlerine sıkıyorlarmış. İyi, güzel başladık. İki sıfırız.
Bro, what is your rank? Your rank. What is your rank? Oh, oh.
<laughs> Adam birden komik ki. Sesi nasıl gelir size bilmiyorum şu anda. Birazdan bir sıfır nokta iki falan yaparım.
How are you, bro?
Bura temiz gibi. Maybe long.
I check.
Aynen, hiç ses yok şu an. Long geldi.
One. One half. One long.
Çok kötü duruyor şu an.
Nice. Second mid shot.
Aldık. Bütün killleri biz aldık gene ya. Kapını çarptım, adamın sesi falan gelsin biraz.
You fucking simple. You know?
Mutlu edeceğim biraz daha devam ederse. Yes, please shut up.
How are you?
I am recording video.
No, no, bro.
Bro, I am recording video. Please.
I'm funny, bro.
Çıkmayacak oradan. Gene aynı geldi.
One long.
İkisi de burada bu sefer. Hmm, S S G var birinde. Şurada. A P almış.
Bro.
Güzel. Bu el büyük ihtimal atlarız arkadaşlar artık rankı.
Dude.
Bu oynayışla. Bil, artık yoldaşlarla olmak istiyorum.
Bro.
<laughs> Turkish Airlines yazmış adam. <laughs> Bayağı güzel ya. Videonun başlığı da çıktı. Turkish Airlines arkadaşlar.
Good job.
Aynen, bu videomuzun başlığı Turkish Airlines oldu.
Maybe joke. Okay.
De yerimi biliyor, prefire falan çıkabilir. I go long. I maybe.
I check my.
Long temiz ya. Büyük ihtimal şey gelecektir. Tek kapı.
I check.
Long temiz gibi bir diye bakacağım şuradan long'dan.
Main.
Main gelmiştir de. Güzel. Adam aldı artık yine. Şöyle yazalım bunu da. YouTube yazalım. <laughs> İzlerler belki videoyu.
You are YouTuber? Yeah, gamer.
Tek merdivene gireyim.
One long.
Evet. I'm coming.
Too low. Too low. One low, one low. Nice.
Evet, bir A K'mizi alalım artık. Bir sekiz sıfır yapmak istiyorum şu maçı. Çok kısa olacak maçımız.
<laughs> eleven zero zero. <laughs> Nice. Score.
Lan bana beş ping var yani. Çok kıskandırıyor insan. Long long.
Watch out.
Gidecek buradan.
Long.
Yukarıda mı acaba?
Go.
Ses aldım buradan. Main main. Oo, nasıl vuramadım onu? Vallahi M dörde alışmışım. A K ile vuramadım. Vallahi vurulmayacak şeyleri vuruyordum. Benim adam alması zor bundan aferin. Oh, oh.
Five.
Büyük ben düşük rankta oynuyoruz ya. Yoldaş rankları yüksektir bunun.
Five.
<laughs> Abi mermiyi bitirdi adam. Ama aldı. Helal. sekiz sıfır ayrı bitmedi. İçimden de dedim artık sekiz sıfır gitti söylediğimden sonra dedim. Gitmedi. Ben M dörde devam edeceğim. City'deyken A K kullanamıyorum. Bizim adam gitsin gene şeye. You go abi. One stairs. İlk stair'den geldi adamlar.
Okay.
Bak bütün bombaları attım oynayalım. Allah bomba geldik.
Five.
sekiz sıfır artık gidiyor sana.
Ui.
Oh. Zelda. Nice try diyelim. Sorun yok. Sevdim onu benim. T B hemen iki dakikaya hızlıca bitiririz. İki el zaten. Şimdi alsam mı? Almayayım. Glock oynayalım. Bro, you come.
Sorry. My second name come shorter.
Okay, three, two, one. Oğlum gene nasıl öldüremedim? One more one H P. Nice. Nice.
Thank you.
Güzel.
Uh, two taps. Look.
Galil'imizi çekelim. Bitirelim maçımızı bakalım. Bir kartal lem yakışır artık. Window temiz gibi. Buraya baksın bir adam yanında.
Okay.
Okay, save me, I plant. Maybe behind.
Mm.
Aynen dediğim gibi. Evet, bitirdik bakalım arkadaşlar. Baya güzeldi.
У, меня повысили.
Fakat rank atlamamışız.
I up my
Olsun. Turkish Airlines bölümü burada biter.
Thank you.
Evet, yüz otuz dört galibiyetimiz olmuş. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.